Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta güzel yapıların birinci bölümünün part ikisini çekiyoruz. Bu arada <laughs> içinin çok güzel olduğunu sanabilirsiniz ama yaptığım tek şey şu, şu vücut ve kafayı da oydum. O kadar. Şimdi şurada hoş geldiniz yazısı ve meşaleler karşılıyor bize. Şimdi bir sonraki yerde de ev var. Ee, işte şurada kömürümüz de var. Ee, şurada çalışma masası. Şurada da yatak. Evet arkadaşlar, eğer videoyu <laughs> beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Video çok kısa ol- oldu biliyorum ama e, bugün size öyle bir şey yazdı, yazacağım ki gör de, değecek size. <laughs> Neyse, bay bay.